Arkadaşlar, bugün size göstereceğim şey e, mucizeler olacak. E, kısaca anlatayım ben. E, uzatmak istemiyorum. Sadece söyleyeceğim şey şu. Bu Uğur böceği mucizesi, bu tilki mucizesi, bu tavus kuşu mucizesi, bu kaplumbağa mucizesi, bu tavşan mucizesi, bu da kelebek mucizesi. E, başka mucizeler de var ve ben bunları yapabildim. E, Ben bunları yapabildim ve seçilmiş kişilere de bu mucizeler veriliyor. Ee, şu ikisine sonra geleceğim. Tavus kuşuyla kelebek mucizesine. Uğur böceği mucizesi Marinette Dupain-Cheng adına seçilmiş. Ee, tilki olan da Marinette Dupain-Cheng'in en yakın arkadaşı olan Alex Kisser'a seçilmiş. Burada da Alex diye bir kız var. Tavşan mucizesi ona seçilmiş. Bu da e, tilki mucizesinde gösterdiğim gibi onun arkadaşı olan kaplumbağa mucizesi de seçilmiş. Siz e, bunu biliyorsanız zaten bu çizgi filmi. Anlatmama da gerek yoktur. Ben mucizelerimi tanıtacağım. Ben bunu kilden yaptım. E, Rina Ruj kolyesi. Bu da Uğur böceği mucizesi. Kol, yani küpeleri küpeleri. E, ben tam yapamadım. Kağıttan yaptım ama siz kilden yapıp yani şuradaki Rina Ruj'un gibi yapabilirsiniz. Kilden küpenize takabilirsiniz. Ee, ben şunu da biliyorsunuz işte ikisini de. Hakmot. Hakmot bu mucizeyi takınca e, Hakmot'a dönüşüyor. Gabriel Agreste'in mucizesi ve kızı olan Emily'yi kurt yani kızı olan değil, karısı olan Emily'yi kurtarmak istiyor. Pardon, kızı dediğim için. Bu da onun yardımcısı mı ne oluyor işte. O da bu mucizeyi takıyor. Dönüşüm şekli Dusu. Tüylerini aç. Ee, bunun da dönüşüm şekli Nuro. Kara kanatlar yüksel diye dönüşüyor. Bazen de Nuro. Kara kanatlar açıl diyor işte. Öyle dönüşüyor. Fluff tavşan mucizesi port geçitler açıyor. Geçit açıyor. Yani portal diyelim. Portaldan istediği bir yere açma gücü var tavşan mucizesinin. Kaplumbağa mucizesi kalkan gücü taşıyor. Kalkan deyip oraya erişemiyor yani. Tabi gücü daha iyi olan biri varsa kalkanın altından geçebilir. Tavşan X gibi. İsmi Tavşan X. Ee, videoyu anlattım. Ben mucizeleri tanıttım işte. Ee, bu kutuya da koyabilirsin böyle bir kutu. Yapılışı Minnoş Şeyler kanalında var. Ben de oradan yaparak e, üstündeki şekli falan benzetmeye çalıştım. Video bu kadar da e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle gösterdim işte yani kilden şu şekilde. Bu, bunu Minnoş Şeyler kanalından fotoğraftan yaptım. Benzetmeye çalıştım. Bu da aynı şekilde basit. Zor değiller aslında.
İnanırsanız yapabilirsiniz. Gerçekten basit yani. Çok basit gördüğünüz gibi. Böyle mucizeleri yaptım. İp geçirip bilezik oluyor. Üstüne şekilleri tasladım. Yapıştırdım. Ee, kafasını kaplumbağa çizdim. Kaplumbağa şekli çünkü. O yüzden kaplumbağa şeklini çizdim. Kaplumbağa mucizesi olduğu için. Par- e, uzattığım için özür dilerim. Ee, Uğur böceği mucizesini kilden daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Ben yaptığım mucizeleri tanıtmak istedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.